on altı yaşındaki kız kardeşimin makyaj çantasına bakıyoruz. Önce makyaj çantası Nolana'da. Ben de bunu kullanıyorum. Elf'in primer'ı. Y S L'in kapatıcısı var. Bunu sanırım çok fazla kullanmıyorsun.
Yapısı falan çok güzel ama kapatıcılığı çok yüksek değil.
Rimmel London'ın kapatıcısı ve Elf'in kapatıcısı. Aşırı güzel bir kapatıcı. Sen de memnun musun?
Üçüncüsü o. <laughs>
Caudalie'nin lip balmı. Rare'ın allığı. Estee Lauder'ın pudrası.
Katlar. <laughs>
Ne yaptın buna?
Düşürmüş olabilirim.
Elf'in tintleri. Bunlar çok güzel. Ben de bunları kullanıyorum. Kiko'nun neydi bu?
Kontür.
Kontür. Kontür Stick. Bu da çok güzel. Maskara. Beni Ada influence etti bunlara. <laughs> Kirpikleri muhteşem güzel gösteriyor. So Pure'un B B kremi. Ben de bunun medium'u var. Pudra Huda. Ben de bunu kullanıyorum. Çok güzel ya. Bence bunun muadili falan yok. Ne düşünüyorsun?
Bence de.
Çok güzel. Benefit Cookie. Nereden geldi bu sana?
Aldım yani.
<laughs> Bir de N Y X'in eyeliner'ı.
<laughs>
Bu kadar da güzel bir makyaj çantası, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
O zaman öptük.